Bugün sizlerle çilek reçeli yapacağız. Çileklerimi dün önceden yıkamıştım. Şekere yatırdım. Bir gün beklettim. Gördüğünüz gibi çileklerim sulandı. Şimdi ocağımın altını açıp kaynatacağım inşallah. Reçelimizin yüzüne gelen bu köpüklerini alalım. Orta ateşte biraz kaynatacağız. Sonra yüksek ateşe alacağız. Köpüklerini almayı ihmal etmeyelim. Reçelimizin görüntüsü daha parlak ve daha güzel olacak bunları aldığımız için. Evet, yarım limonumuzu da içine sıkıyoruz şekerlenmemesi için. Limonumu sıktım. Şimdi içine bir tatlı kaşığı tereyağı atıyorum. 2-3 dakika bu şekilde kaynatıp altını kapatacağız. Videomu buraya kadar izlediyseniz ufak da olsa kanalıma destek olaraktan yorum veya beğeni yaparsanız çok mutlu olurum.